Arkadaşlar selamun aleyküm. Kuşçular Kulübü kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyse iki haftadır video çekemiyorum. Malum illet bir hastalık vatanımıza da geldi. Ölen insanlarımız da var. Onlara Allah'tan rahmet diliyor. Ailelerine sabır diliyorum. Hava da yağmurlu bugün biraz arkadaşlar. Bu arada ailenizle, kendinizle dikkat edin. Gerçekten illet bir virüsle hepimiz Türk milleti olarak savaşıyoruz. Biliyorsunuz başka ülkelerde gerçekten ölüm sayısı, ölüm vakası çok oldu. İnşallah biz en kısa sürede bu virüsü vatanımızdan atarız. Arkadaşlar bugün Baskacı Mustafa'nın yanına geldim. Görüşemiyorduk onunla da. Şansıma biraz yağmur da yağıyor. Ona rağmen geldim. Dışarı çıkmışken geri atmak iste- adım atmak istemedim. Şimdi o burada yok, aşağıda. Ben de videoyu açıp sizinle biraz konuşmak istedim. De bu mardin kimin? Bir oyunlu mardin var. İzleyelim bakalım kiminmiş. Düştü mü ya? Bak ha burada. Allah Allah. Ha geldi. Buraya atarsa kimin olduğunu da bilmiyorum. Buraya atarsa tutarız. Yükseldi hayvan. Neyse. Kanlar burada. Bakın şöyle. Mustafa gelsin, detaylı çekeceğim. Ben yokken buraya da bir kümes yapmış. Vallahi de billahi de daha içini görmedim. Bakmadım bile merak edip. O gelince açacağım. Ben şimdi videoyu durdurayım. İleriki dakikalarda açacağız videoyu. Evet, Sayın Mustafa Bey gelmiş bulunmakta. Bava'da kuş mu uçar diyor. Uçurmasak bile en azından yere çıkarttıracağım kuşları renk renk. Dışarıda görelim. Bu arada bu mardin de hemen bu arka tarafta. Yani şu bölgenin arkasında genç çocuklar besliyormuş kuş. Aha geldi paşalar bak. Renk renk. Mustafa'nın en güzel sevdiğim yanı kuşların böyle güzel renkte olup renk renk üretmesi. Bir de bu kuşları uçuruyor ya. Bak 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 şunların güzelliğine bak ya. Bir renk olduğu zaman kuşlar daha güzel gözüküyor gözümüze. Bakın bu arada çocuk tip mip attı.
Şuradan şuraya geçilse vallahi geçerim, oradan çocuğa sürpriz yaparım da geçilmiyor. Bu arada yağmur yavaş yavaş çiseliyor arkadaşlar. Sanki hiç dışarı çıkmamış gibiler. Çocuğun kuşu bayağı hamlamış, uçmamış. Aslında kuş bir şeyler yapmak istiyor. Aha! Nazar çıktı, bir tane yavru çıktı. Evet. Senin ne işin var evladım? Sen sarı mısın? Bakın görüyor musunuz? Bunları çıkartıyor dışarı. Bu makaslı herhalde bu kuş. Farklı bir güzel kafası. Ya şunların güzelliğine bakar mısın? Hepsi aynı renk. Aynı soy. Bunlar havada da güzel gözükür. Amına koyayım kalk. Lan niye kalktılar bunlar? Arkadaşlar bu arada ağzımızdan ufak bir kelime çıktı. Özür dileriz ama ben de korktum. Bakın uçuyorlar. Ulan bayağı varmış Mustafa.
Sanki daha var da yeter bu kadar bence.
Bayağı aynı renk varmış ha. Kümeste çok az gözüküyorlar. Hepsi uçuyor mu? Evet. Kümeste bu kadar gözükmüyorlar biliyor musun?
Ya daha var, ben ayrı ayrı. Ama karınları tok ya.
Şöyle size biraz yakından çekeyim. Az önce dediğim gibi ani refleksi ağzımdan küfür çıktı. <laughs> Özür dilerim. Ben de şaşırdım.
Karınları tok uçmazlar.
Ya işin kötüsü ben videolarda hiç oynama yapmıyorum. Olduğu gibi atıyorum ya, o yüzden özür diliyorum. Yoksa bazıları bazı şeyleri kesiyorlar. Ben kesmiyorum. Direkt neyse onu atıyorum. Mustafa maşallah ya. Sen bu işi yapıyorsun aga ya.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Bizim ne zaman elimizden tutacaksın?
Bak yerdekilere bak.
Bakın arkadaşlar renkler böyle. Hepsi aynı soy mu?
İki, iki soy var burada ya.
Maşallah ya, süper ya.
Yavrular var, çıkarmıyor.
Orada bir mavi kaçtı zaten bak.
Ee, sabun sarı
Kaçmasın o. Ana uçuruyla.
İlk defa gitti geldi. Oraya gitti.
Ciddi misin?
Gelir ilk defa gitti.
E çocuk yakalamasın.
Yok canım gitmez, akıllı benim kuşlarım.
Göreceğiz şimdi.
Görürsün. İzlersin, seyredersin. Aa nasıl geldi diye.
Oradan da gelmiyorsa zaten baska kuşu.
Fark etmez. Dün bir tane gitti mesela, üç saat sonra geri geldi. Yavru sabunilerden içeride şu anda o.
Evet.
Gel kızım, gel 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 gel.
At bakalım ya. Gerçi karınları da tok hayvanların.
Gel gel, karınları tok ya. Şeyde
Umarım sizler de iyisinizdir bu arada. Çünkü iki haftaya yakın video çekemiyorum. Sizlerle de bir türlü bağlantı kuramadık arkadaşlar. Havaların kötü gitmesi, virüs olayı her şeyi etkiledi.
bir tane de viski atayım dışarı.
Şunu mu? Mavi gelmiş.
Gelir gelir.
Çok akıllı kuşlar ya. Oradan buraya geldi.
Gelir, sıkıntı yok. Gelir aga, uçar yine gelir onlar.
<laughs> Oradan yolunu bul.
Rahat ol sen.
Helal olsun bu kuşlar.
Sen rahat ol.
Bak şu da çok güzel bir kuş da gitti pezevenk. Ama bence hiç şey yapma, uçurma. Hava şartları biraz kötü.
Yok karınları tok zaten, şey yapmaz hepsi.
Aynen. Sen bence indir. Çağır kuşlarını.
Gelir, gelir onlar gel.
Şu arka... Aha bak. Makaslı gitti. Uçuyor mu bu?
Yavru yeni yok.
Kaldırsana baba kuş.
Gelir aga, nereye gidecek?
Aga hiç çok da rahat bir arkadaş.
Nereye gidecek?
Aha çocuğa indi.
Gelir oradan oraya çıkar gelir, rahat ol. Yavruluktan beri ben de yatık bıraktığım için uçurmuyorum.
Çocuğa indi.
Kış sezonuna denk geldi.
Orada çok kuş uçuruyor mu çocuk?
Var onda da var.
Bakın arkadaşlar şu çocuk az önce mardin uçan çocuk bu binanın ön tarafında besliyor işte.
Aa çikolata kimin lan?
Hani?
O çocuğun o zaman.
Heh, bir tane yabancı kuş geldi.
Benim işim olmaz abi, hiç oynatmam bile.
Ama çocuğun kuş.
Büyük bir ihtimal olur da.
Belki dışarıda kalmıştır, aç sefildir. Yani hiç insanlık da mı kalmadı sende?
Ne ellemem ben abi. Gelsin yemlensin yesin demem ya.
Evet arkadaşlar bir çikolata geliyor ama kimin olduğunu bilmiyoruz. Bakalım nerede? Çikolata baska. Ha burada çocuğun. Çocuğa doğru sıkıyor. Evet çocuğun.
Sol yukarı çıkmıyorum, ortadan devam ediyorum.
Hava ne kadar soğudu ya. Ellerim dondu arkadaşlar.
Ya o ister bak sen alacağı bir gece bir Kadar yanındaydı canım.
Boş gelme Ramazan. Karnımız aç. Aç susuzuz.
Yok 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 yok.
Yok yok, hava soğuk.
Hani ben seni göremiyorum.
Bizim bir arkadaşımız geliyor buraya. Sevdiğimiz bir kardeşimiz. O da Bağcılar tarafında oturuyor.
Direkt devam et. O
Yağmur kış demeden çıktı geldi. Deli ya. Arkadaşlar Mustafa burayı çekme dedi. Ama şöyle çaktırmadan hazineleri çekeyim. Görüyorsunuz. Burada biraz toplu kırık baskalar var. Kendine ayırdığı şöyle özel kuşları var bakın. Renkleri çok güzel bu kuşların ya. Benim tarzım değil ama renkleri çok hoşuma gidiyor bu kuşların.
Ne kuşu var lan?
Bilmiyorum. Gel. Bana hediye getirdi Ramazan.
Vallahi mı?
Vallahi. Evet, Ramazan geliyor arkadaşlar. Kelebekçi Ramazan. Bu karda kışta üşenmeden çıktı geldi vallahi.
Var mı?
Elinde bir tane de kuş var. Herhalde bana hediye getirdi. Bilmiyorum. Hediye getirmiştir ya. Boş gelmez. Bu ne oğlum?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet Ramazan Bey.
Sağ ne var?
İyi sağ olsun.
Sağ ol, senden ne var?
Bu ne Ramazan?
Karga.
Niye getirdin bu kuşu?
Biz de evet.
Hastaymış, tedavi edeceğiz.
He, ben de lan ben dedim ki bize hediye getirdi. <laughs> Nerede? Nerede öyle vefalı arkadaşlar? Ne yapıyorsun?
Ne olsun ya?
Biz de vallahi Mustafa'yı karda kışta demeden kaldırdık.
Ya.
Mustafa geldi mi bütün kuşlar?
Ne bileyim kanki, gelmeyen dışarıda kalır, geri Hepsini ne çıkarayım, karınları tok olur.
Çıkartmayacağım hepsini. Çıkart ya.
Yok, karınları tok hayvanlar.
Çıkart ya, kalabalık gözüksün ya.
Lan uğraştıracağım beni ya.
Ya çıkart ya, buradayız zaten.
Karınları tok hayvanlar.
on iki saat buradayız. Kadri yanıma söyleseydi bir çay koysaydı be.
Tamam gitti herkes içerideymiş.
İnsanlık kalmamış ya. Arkadaşlar video çekimlerime geldiğimde lütfen çayım, çorbam, mangalım hazır olsun ya. Baba geliyor geliyor.
Karınlarını doyurun diyor.
Bak genç yavrular çıktı piyasaya. İçeride fazla belli olmuyor biliyor musun?
İçeride fazla belli olmaz tabii. İki tane kümes var anasını.
Hmm, anam pardon Ramazan'ım.
Bastığın yerleri toprak diye geçme.
Bak Mardin oynatıyorum sana.
Ey maşallah. <laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Azaltmış ha.
Ya verdim bayağı.
Çok vermiş.
Ramazan helal olsun sana. Üşenmeden oradan buraya geldin ya. Sana sana özel kupa vermek lazım.
Yok, ben işim vardı benim. <laughs> İşim vardı, kuş almaya geldim.
Kim, kimden?
Birinden almaya gelmiştim.
Nerede?
Arabayla beni buraya bıraktı. Lan dedim Ufuk beni.
Aa, iyi, iyi yaptın.
Ha, dedim Ufuk arar daha yeni gel diye. İyi dedim.
Bende mavi bir kırık erkek var. Bilmiyorum gördüm bak. Babası şu kuş. Köşede çikolata var ya bak.
Gibi yem yapmış ya.
He.
Öbür tarafı ellemiyorum ya.
Ne tarafı yok ya. O tarafı çıkartma.
Şu yumurtlayacak herhalde götürüp
Demek sizler de tatile girdiniz.
Vallahi.
Vallahi ne oldu?
Allah yardımcımız olsun.
Aa bak kaçak var. Arap kelebek.
Hani kaçak. Kaldır Mustafa.
Yok.
Oğlum Arap kelebek benim kelebek.
Aa, Mardin, Mardin, ayna kuyruk Mardin.
Vallahi yok ya dolapçı.
Ma Mardin'de o.
Mardin, Mardin.
Yok yok. Değil.
Var mısın?
Varım. O kuş mardin değil.
Ya bırak elleme kuşlarını. Ağzına tüküreyim.
Kuş mardin değil.
Bak kuş gitmiş ama fazla. Hareket et.
Yeni mi bu?
Ya uçmadı, yatıp kaldı.
Aha geldi Mustafa.
Ya siktir et ya, boş ver, ne yapacağız?
Mardin.
<laughs> Yok ben kaçakla uğraşmam ben hiç.
Hiç kaçakla uğraşmış. Günde iki üç tane tutuyor.
Kümesime hastalık mı bulaştırayım, deli miyim ben? Bizimkiler gitmesin yeter. <laughs>
Tut, sende kutu var mı ya?
Ben de su vardı, o kuş getirdi şimdi.
Şimdi şey Canber'in kuşlarını getirdim buraya. Bir daha dedim çıkamam. Canber'i çağıracağım biraz sonra. Bir takım kuşu vardı da arka kümese attım şimdi. Bilmiyorum fazla.
Atayım da hayvan.
Nereden aldın bunu?
Ya Facebook'ta birinden buldum. Adam dedi getiririm buraya. İyi dedim tamam.
Bir şey diyeceğim. Para verdin mi?
Verdim tabii, vermez olur mu?
Kaç para verdin?
Kaç para eder sen söyle.
Ben söylersem ayıp ederim.
Tamam, sıkıntı yok.
Vallahi gözümde benim kuş otuz T L. Bilmiyorum sahibi görürse de kızarsa da kızsın.
otuz T L.
Ben açık ve net konuşurum biliyorsun baska konusunda.
Tamam, sıkıntı yok. Sen otuz T L otuz lira.
Sen rengine kanmışsın almışsın.
Onun içine koy.
Mustafa kaç para verirsin bu kuşa?
Belki
Ben direkt söyledim abi. Ben Ramazan benim huyumu bilir.
Ramo yüz lira vermiştir, fazla vermemiş.
Ramazan yüz lira vermiştir de sen kaç para verirsin?
Ben sevmiyorum çok koyu.
Evet. Bakın arkadaşlar. Bendeki mavi kırık erkeğin babası. Gel lan buraya. Dur iki dakika resim.
Bak bak.
Dur geliyorum.
Taşa nasıl geliyorlar taşa? Bu taşa var ya.
Ha.
Bayılıyorlar değil mi?
Hastalar, deliler bu taşa.
Her gün mü veriyor Mustafa?
Ya veriyorum, koyuyorum önüne. Onda sıkıntı yok.
Kuşlarımız uçuyor.
Az bir şey de suluyorum bunu.
He.
Onlar şimdi
Bende vardı ondan.
çok faydası var ya.
Benim paşa geldi. Kuş ya.
Kelebek gelecek oraya koşa koşa. En çok kelebek at.
Kuş ya. Evlat evlat ha şu. Bizden başka da kuş uçuran yok ha.
Oğlum deli mi millet o da? Bir yan taraftaki yan tarafında deli varmış, o da benden bulaştı.
Biz deliyiz herhalde. O da genç çocuk herhalde. Evet, Mustafa'nın Hint Mustafa'nın diyor. Ramazan'ın <laughs> Hint horozu çıkmaya çalışıyor. Beni öldüreceksiniz siz. Neyse arkadaşlar, video on beş dakika olmuş. Biz biraz muhabbet edelim. Senin demek istediğin bir şeyler var mı Ramazan? Baskacılara.
Evde kalın.
Evde kalın.
Biz
<laughs>
Dışarı çıkmayın.
gerçi zaten biz de evde gibiyiz arkadaşlar. Evimizin, benim evimin yakınları da Ramazan'ın değil. Ramazan sen dışarı niye çıkıyorsun?
Ha, bunlar benim kanıma giriyor hep. Çağırıyorlar. Sağ olsun, biz de duramıyoruz yerimizde. Kuşçunun huyunu biliyorsunuz.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Abone ve like atmayı unutmayın. Bu ne la? Görüşürüz.
Senin kuşun mu o?